Evet, bugün de size Nilüfer Köylü Pazarı'nı gezdireceğim. Birçok yönden giriş var. Bakın burada kadınların yaptığı
Beyaz olacak değil mi? Çünkü beyaz battaniye falan olur, beyaz olur.
elİşi malzemeler var. Evet, şimdi buradan pazarın içine giriyoruz. Burada çeyiz eşyaları satan yerler de çoğunlukta. Bakın böyle. Sizin için önce şuralara bir gidelim.
Şeylere 2 kira, 2 ay kira alacakmış.
Evet. Burada güzel elİşi, örmeler, çeyizlik malzemeler. Buradan burası da bir diğer girişi. Aktarlar var bakın böyle. Şimdi buradan devam edelim. Evet. Kolay gelsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, bakın. Böyle aktarlar. Burada yine çeyizlikler. Burada Aşıklar Kahvesi var. Ama bakalım şu an herhangi bir şey var mı? Kapısından içeriye bir bakalım. Evet. Burada bu pazarın meydanında böyle bir çay içebileceğiniz yerler var. Çeyizlik eşyalar yine. Burada daha çok işte çeyizlik eşyalar var. Aktarlar var. Manav var. Manav ürünleri satan arkadaşlar var. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Buyurun, hoş geldin.
Kolay gelsin. Evet.
Çok nezih ve temiz dükkanların olduğu bir çarşı bu. Hatta yani pazar ama çarşı gibi. <laughs> Bakın mesela şimdi size yani böyle çeyizciler çarşısı gibi olmuş artık. Bakın böyle bir güzellik var ve buranın tarihçesi aslında. Buyurunuz efendim. Biz bu yönden geldik çarşıya. Şimdi bakın. Demin bir diğer aktarın olduğu yer vardı geliş olarak. Bir de bu taraftan geliş var. Yani çarşı tarafından. Bu çarşı tarafından gelişin ilk yeri. Evet bakın. Burada kadınlar ElEmeği, göz nuru işlerini yapıp satıyorlar. Evet demin gördünüz bakın. Burada da bir bakliyatçı var. Zahireci hatta. Hayırlı işler abi. Burada bir peynirci de var. Bakın. Ve aktarın güzelliğine bakar mısınız? Evet. Evet, güzel peynirci var. Et ürünleri satan. Buradan da çarşıya çıkıyorsunuz.
Bayağı bir düşün dedim. Ama elimde ne olsa yaparım orada.
Çarşının bir diğer yerine çıktık. Buradan da göstereyim girişi. Bakın. Nilüfer Köylü Pazarı. İyi seyirler diliyorum.